Evet arkadaşlar, bugün Berk arkadaşımız beni çağırdı oyuna. Dedi ki gel video çekelim. Ben dedim ki neden olmasın. Tamam, teleport işte. Teleport oldu dedi yanıma. TV kanka. Yok la, bu benim kanal. Burası ENES 1001 kanal. İsim değiştirmeyi düşünüyorum. Abone olun. Tabii. Buna da. Buna da. <laughs> Oğlum ben niye ikinci kanal oldum? Neyse. Tamam. <laughs> Ne yapacağız? Onu bir söyle, ne yapıyoruz? Niye çağırdın?
Yok. Ne diyorsun söyle.
Bir şey yok abi,
Ya beni niye çağırdın sen?
Ben ne güzel eventlerimi yapıyordum. Evet. Şu an neden çağırdığı kendisi bilmiyor galiba. Tank renk. Ne tank renk? Etrafta bayağı bir renk var. Challenge yapak. Challenge yapak. Tamam. Ne challenge yapalım? Tamam mı? Evet arkadaşlar, bugün challenge yapacağız. Gel. Evde yapak. Tamam. Oh, evi de bayağı büyükmüş ha. Hangi renk? Mavi. Ben mavi. Hangi renk mavi? Ben siyah. Tamam, sen siyahsın, ben maviyim. Neden bilmiyorum. Challenge yapıyoruz. Başla. Neye başlıyoruz oğlum? Hiçbir şey söyleme. Ha, kıyafet yarışması yapıyormuşuz. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5,
1-0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. Kalp, kan, damar, damar. Surata şamar, yanar, yakar. Kaşları çatıp bakar, bakar. Farkında olmadan takar, akar. Yaşadığın yer bir karanlık mağara. Kurtaramaz seni kimse atsan da nara. Buz gibi fresh, akar nehir. Gece sessiz, duman altı olmuş şehir. Tercihim Glock silah ya da pumpgun. Arabanı tararım, akıllara zararım. Kırmızı mavi, kila kara, renkler kalas. Savaş para, hastadır ruhlar. Tehlikeli yapı, tehlikeli kapı. Rahatsız hasta, aranıyorum her yerde kırmızı bültenle. Peşimdeler hem de fanlık rasta. Bilmediğin işlere karışma bak yakarım. İlk önce ben bir ortama bakarım. Silah pa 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 patlar yakarım. Çift silahla ta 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 tararım. Benim ortamım serttir ama merttir. Piç puşların da başına derttir. Seri saldırılar, atak ataklar. Sokakta pusular, batak batak var. Durmak yok bizde, cenkten cenke. Blood in blood out, gangten genke. Benim yaşadığım yerde sen üşürsün, titrersin, girersin şoktan. Renkten renke. Parayı bulan değişiyormuş be kanka. Sizde
Tamam, bitti herhalde.
Tamam. Ben bitirdim. Hı. Tamam. Olmuş. Evet. Şimdi oylama başlatıyorum. Şimdi oylama başlatıyorum. Ben mi yoksa Berk arkadaşımız mı? Hangisi daha güzel olmuş? Berk mi yoksa ben mi? Bunu yorumlara yazın. Kim daha güzel oldu? Tamam. Kendisi çay içiyor olsa da bana vermiyor. <laughs> Bak bana da çayından verdi. Nam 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 nam. Su da verdi. Elime de verdi. Tamam, güzel oldu. Ben dondurma yiyordum ama su da güzel. Evet, o zaman sıradaki challenge gelsin. Ne diyor? Girilmez oda. Bakalım ne kadar girilmez. De de de. Olamaz, olamaz, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok, hayır. <laughs> Şaka, yok bir şey. Yok yok yok. Tamam, bence buradan çıkalım. Ne diyor? Pet odası. Benim odam. Mutfak olması lazım bu da. Evet, arkadaşım evini tanıtıyoruz. Berk'in. Berk'in odası da böyleymiş. Aynı hayatı gibi mi? Sorun yok değil mi? Arısı var da, arısı var, kaç. Gaz sokacak bizi. Yam yam yam. Evet, Berk arkadaşımızla şimdi buradan koridorun sonuna kadar yarış yapacağız. Neden? Çünkü olmaz. Go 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 go. Kazanana 50 Robux.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Ben kazandım. O arkadaşımızın gizli yeri var. Yani çıktım. O arkadaşımıza parti hazırlayın dedik. Gökyüzüne hazırlamış. Hırsızsınız. Hayır, ben bir şey çalmadım. O yaptı hepsini. <laughs> Oldu. Tehdit ediyorlar burada bizi. Ben baskıya gelemem. Ben baskıya gelemem arkadaşlar.
<laughs> Yeah, boy.